Selam arkadaşlar, Aşkı Yeşil'e hoş geldiniz. Bugün sizlere kaktüsgiller familyasından Opuntia türü veya diğer isimleriyle kaynana dili, dikenli incir, Hint inciri veya Frenk inciri olarak bilinen türün özellikleri, bakımı ve püf noktalarından bahsedeceğim. Öncelikle bu tür meyve verdiğinden dolayı incir ismini almıştır ve meyvesi genellikle yaz başlarında çıkar. İlk başta yeşil bir renkte olup daha sonra olgunlaşarak koyu pembe ya da erguvan dediğimiz renkte oluşur arkadaşlar. Üzerinde çok sayıda dikeni olduğu için yerken kabuğu soyulmalı ve dikenlerine dikkat edilmelidir. Yetiştiği ana vatanına gelecek olursak, aslında ilk başta ihracatın başlattığı ülke olarak Amerika kıtası olarak bilinse de Türkiye'de de çoğunlukla Güney ve Ege kesimimizde görülmektedir. Bu türün bakımına geçmeden önce sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Kaynana dilinin son yıllarda revaçta olmasının en büyük nedenlerinden biri ilaç sektöründe öne çıkmasıdır. Medikal firmalar bu bitkiyi kullanırken özellikle diyabet ve tansiyon hastalığında iyileştirici etkisinden yararlanmaktadır. Ayrıca bağışıklık sisteminin de antioksidan özelliğiyle güçlendirildiği söylenir. Arkadaşlar, bitkimiz genellikle düz ve yassı bir yapıya sahiptir ve etli gövdesi ile dikenleri ön plandadır. Bu familyanın bir diğer alt kollarından silindir biçiminde olan kaynana dili türü de bu çoğunlukla aynı yapıya sahiptir. Dolayısıyla sadece görsel olarak farklılıklar gösterebilir. Evet, gelelim bakımına arkadaşlar. Öncelikle saksı seçimimiz her zaman söylediğim gibi altı delik veya drenaj sağlayabileceğimiz türden olmalıdır. Bu sayede deliklerden fazla suyun akıp gitmesi veya saksı altındaki drenaj ile fazla suyun birikmesini önlemeliyiz. Toprak olarak bu bitkiler çoğu toprakta yetişir denilse de ben her zamanki gibi kaktüslerimde kullandığım toprağı tercih ediyorum. Arkadaşlar, çünkü suyu tutmaması, yani geçirgen bir yapıya sahip olması tercihimizdir. Ve bitkimizi sağlıklı büyütebilmek için kaktüs toprağından yararlanabiliriz. Sulama konusunda ise yaz aylarında hava durumuna göre veya yaşadığımız yerdeki sıcaklığa göre haftada bir veya 15 günde bir sulama yapabiliriz. Bu tür yüksek sıcaklıklara dayanıklılığı ile tanınır ama ben genellikle tüm bitkilerimde yaz aylarında 15 günde bir muz kürümü uyguluyorum sulama yaparken ve bitkilerimin üzerindeki değişimleri çok fazla görüyorum. İlerleyen günlerde bu kür ile ilgili bilgileri ve etkilerini sizlere aktaracağım arkadaşlar.
Kış aylarına gelecek olursak, kış aylarında sulama konusunda daha önce de belirttiğim gibi kış uykusuna yatırmadıysak ayda bir toprak kuruluğuna göre sulama yapabiliriz. Ancak çok sert geçen kış aylarında don olaylarına karşı önlem almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Balkonlarda bakıyorsak sera yöntemi kullanabiliriz ya da üstünü aşırı yağışlarda örtebiliriz. Zira yağış sırasında fazla su alırsa ardından soğuklar geldiğinde bitki kökleri zarar görür ve bitkimiz de alttan başlayarak çürümeye başlar. Bu sebeple bu özelliklere aman dikkat diyelim arkadaşlar. Peki ya çoğaltma nasıl diyeceksiniz? Arkadaşlar, ben şimdi sizlere bendeki kaynana dili kaktüsümün nasıl yavru verdiğinden ve bu yavruları nasıl ayırdığımdan sizlere biraz bahsetmek istiyorum. Bu kaktüsü bana kuzenim geçen sene Haziran ayında ilk getirdiği gün ben kırılan kısmından, yani alttaki yara kısmının üzerine tarçın serperek birkaç gün direkt güneş ışığına maruz kalmayacak bir yerde dinlendirdim. Çünkü yarasının kabuk bağlaması ve onu toprakla birleştirdiğimde hayata tutunması için bu işlem gerekliydi. Birkaç gün sonra saksıya geçirirken 3'te 1'i toprağa gömülecek biçimde kaktüsümü diktim ve can suyunu verdim. Dediğim gibi yaz aylarında bu türün bakımına başladığım için sulamayı haftada bir ya da 15 günde bir muz kürüm ile uyguladım. Saksıya dikiminden 10 gün sonra şöyle seslendim. Diğer türler hep yavru verdi. Acaba sen ne zaman bana yavru vereceksin kızım? Dedim. Hani hep derler ya çiçeklerinizle konuşun diye. Ben de ilk defa konuştum ve arkadaşlar inanamayacaksınız. Şu anda da gördüğünüz gibi tam bir hafta sonra 3 yavru birden verdi. Ve o anı gördüğümde çığlık atarak sevindiğini hala unutamam. Bitkinize gerçekten aşkla, ilgiyle yaklaştığınızda onlar bunu hissediyor. Ve ben buna tüm kalbimle inandım ve şahit oldum. Bu 3 yavru inanılmaz bir hızla büyüyerek gelişim gösterdiler. Burada da şu an gördüğünüz gibi 3 yavrunun birini çok sevdiğim bir tanıdığıma götürdüm. Ondaki gelişimini de sizlere ileride bahsedeceğim. İşte yavrularını görmek istiyorsanız onlara aşkla yaklaşın. Konuşun. Çoğaltmada ise yavrularını anneden ayırdıktan sonra kopan kısmına tarçın sürerek birkaç gün dışarıda bekletin ve daha sonra toprağa dikin. Daha önce dediğim gibi 3'te 1'i toprağa gömülecek bir şekilde dikin arkadaşlar. İşte bugünkü Aşk Yeşil sohbetimiz de böyle sona erdi arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olursa benimle paylaşabilirsiniz. Sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Siz de bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Ve Aşkı Yeşil'de kalın.